Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu başarısız olmak sizin suçunuz değil. Arkadaşlar geldik belki de en büyük problemlerimizden birine. Çünkü insanlar kendilerine bu konuda çok yükleniyor. Özellikle benim gibi belli bir yaşa gelip de ulan hala hayatta doğru düzgün bir şeyler yapamadık diyen insanlar var ise bu video tam onlara göre olacak. Çünkü yaşadığımız toplumda sürekli sizi bizi baskılıyorlar değil mi? Anne babaların istekleri farklı, etrafınızdaki insanlar farklı. Herkes farklı telden çalıyor. Biz ne düşünüyoruz? Niye büyük çoğunluğunuz yurt dışına gitmek istiyorsunuz? Tamam, ülkede şartlar çok kötü. Onun dışında yaratıcı zekanızı herhangi bir noktada bir alanda kullanamıyorsunuz. Ve bu sizin başarılı olma ihtimalinizi en dibe çekiyor arkadaşlar. Niye Türkiye'de başarılı insan yok? Rezil şartlarda yaşadığınız için. Bunun zaten en büyük örneklerinden birini şu an yaşıyoruz değil mi? Hep ülke böyleydi de. Bu geçirdiğimiz yirmi birinci yüzyılda daha da kötü oldu. Şuradan giriş yapacağım arkadaşlar. Başarılı olmak ne? Hani başarıyı insanlar ne olarak görüyor? Ben bir iş yapıyor olsam, bir sanatçı olsam, bir bilim adamı olsam mesela, yaptığım herhangi bir şey üzerinden kendimi bir başarılı insan olarak görebilir miyim? İnsanların öyle görmesi normaldir. Çünkü onların takdirini, sevgisini kazanmışsındır. Ama ben bir şekilde kendimi öyle görebilir miyim? Onun üstüne daha da bir şeyler katmak lazım falan derim muhtemelen. Çünkü bir iş yaparsın iyi, bunun daha iyisini de yapabilirim kafasına giriyorsun ya. Sürekli bir ileri gitme muhabbeti var. Ölene kadar kendini tatmin etmek için. Hep bir doğrultuda ilerliyorsun. Evet, ben biraz öyle bir adamım aslında. Kendimi hiçbir şekilde ya şu konuda yüzde yüz başarılı oldum artık bırakayım demem. Ama büyük çoğunluğumuz gibi arkadaşlar şunun farkındayız. Birçoğumuz hayatta başarılı olamadan ölüp gideceğiz. Hani bunu bir kabul etmek lazım. Sen istediğin kadar koş, koşturma demiyorum. İstediğin birçok şeyi yapmaya çalış. Ama doğal seçilim gibi kardeşim. Birkaç tane kazanan oluyor, bir sürü kaybeden oluyor. Yeter ki o kaybedenlerden olmayalım. İnsanlar sanatla ilgileniyor, insanlar bilimle ilgileniyor. Yaşadığımız topraklarda zaten biliyorsunuz insanlar artık aç karnını doyurmanın peşinde. Onun da bir getirisi olmadığı için daha da depresyona giriyorlar. Gençlerin, insanların bu kadar depresif, mutsuz olmalarının sebebi hayatta başarılı olma ihtimalleri çok düşüyor her gün. Benim yaşlara geldikleri zaman yıllar geçiyor ya, senin hevesin her şeyin de kaçıyor zaten. Belki bir alanda kendini göstermek istiyorsundur. Belki filmciliktir, müziktir. Bilimle ilgilenmek istiyorsun. Bunlarla ilgilenemediğin için, abuk sabuk işler yaptığın için, sadece geçimini sağlamak için o seni mutsuz ediyor. Hani hayatta artık ben başarılı olamam falan triplerine giriyorsun. Onu ben her zaman yaşıyordum. Şu an ama arkadaşlar o fikir biraz bir değişime gidiyor. Hani başarı anlayışınız yıllar geçtikçe o da değişiyor. Hani neyin başarılı olup olmadığını siz bir şekilde kafanızda canlandırıyorsunuz. Ulan başarılı olmak ne? Çok para kazanmak mı? Çünkü birçok insan bunu öyle görüyor.
Zengin mi oluyorsun? Bu adam başarılı. Bizim toplumda genelde öyle görülüyor zaten. Hani herhangi sanatsal bir iş değil, bilim değil. Bir adam zengin mi olmuş? Bu adam başarılı. Parası olduğu için başarılı olarak görünen insanlar var bu dünyada. Çünkü hakikaten bir taraftan öyle olabilir. Bu adam ne yaptı da o kadar zengin oldu? Demek hayatında bir şeyleri başarmış ki o noktaya gelmiş, kafasında bakıyor insanlar. Benim kafam biraz farklı çalışıyor arkadaşlar. Bu kalıcı olma muhabbeti var ya. İyi işler yapalım da yıllar boyunca burada da kalsın. Biz öldükten sonra da bir şekilde insanlara fayda sağlasın muhabbetini hep yapıyorum zaten. Ama başarılı olmak benim için arkadaşlar Türkiye'de özellikle o kadar da önemli değil artık. Hani başarısız olmayı kabullenmek lazım. O kadar da kötü bir şey olmadığını, bu kadar da strese girmemek gerektiğini fark ediyorum. Bir videoda şeyden bahsettim ben. Genetik şans hayat kurtarır. Size aileden bir genetik veriliyor. Fiziken olur, karakter özellikleri olur. Hani size bir artı puan kazandıracak bazı genetik kodların işlenmiş olması lazım. Onu bir şekilde hayatında uygulaman için. Bazı insanlar hiçbir şey yapmıyor. Sadece çok güzel veya yakışıklı olduğu için hayatta başarılı olabilecekleri bir noktaya gidebiliyorlar. Adam zengin oluyor, evi oluyor, arabası oluyor, hayatında güzel insanlar oluyor, dünyayı geziyor. Bunları nasıl yapabiliyor? Genetik şansı var. Hayatta başarılı olmak için bu adam çok kendini kastı mı en başından beri? Hayır. Tamamıyla bir tesadüfler silsilesi de olabiliyor arkadaşlar. Maalesef bu böyle. Dış görünüşten tut, senin diksiyonundan veya ne bileyim girdiğin ortamlardan her şeye göre tamamıyla bir tesadüf zinciri var ortada. Her insan neden başarılı olamaz biliyor musunuz? Çünkü her insanın işi rast gitmiyor. Senin hayatına on tane yüz tane engel koyuyorlar. Sen bir işte ilerlemek istiyorsun, bir doğrultuda ilerliyorsun. Ben şunu yapacağım falan diyorsun. Sen ne kadar, sen iki adım atıyorsun, önüne on adım koyuyorlar. O on adımı geçtiğin zaman yüz tane koyuyorlar. Hani gittiğin yolda sürekli önüne taş koyan insanlar var. Bu çocuk bir şekilde o başarıyı elde etmesin diye. Hatta senin etrafındaki herkes senin başarısız olmasın, olmanı ister. Bunu yayınlarda da falan zaten hep konuşuyorduk. İnsanlar senin başarılı olmanı istemez. Çünkü kendisi olmamıştır. Hani bunun şeyini de çekiyor insanlar arkadaşlar. Yaşadığımız toplumun öyle ciddi bir kompleksi var. Başarılı insanları sevmiyoruz. Toplumun zaten geneline bu psikoloji yayılmış ya. Yani başarılı biz olamayız ya. O psikolojiye girmiş insanlar. Başarısız olmak kötü bir şey değildir. Ama şöyle bir durum var. Deneyeceksin. Denemeden ya başarısız olduk da ya o kadar da kötü bir şey değil başarısız olmak. Baksana herkes bizim gibi yaşıyor. Bu ülkeden ne çıkar ki? Kafasında da olmamak lazım. Elimizden geleni yapacağız. Elinden geleni yapıp da başarısız oluyorsan kardeşim bu hiçbir sıkıntı arz etmiyor bence. Çünkü sen bir doğrultuda ilerliyorsun zaten. Belki yeteneğini keşfedemedin, belki o potansiyeli düzgün kullanamadın, o da olabilir. Birçok başka sebep de olabilir. Bunu denemeden başarısız olduğunu kabul etmemelisin.
Benim en büyük sorunum bu mesela. Herhangi bir konuda başarısız olduğumu kabul edeceğim mi? Bir şekilde o yolda ilerlemiş olmam lazım. Hayatımın birçok noktasında bunu yaptım. Gittiğim yol yol değildi genelde. Hep böyle geri dönme isteği olur ya insanın, bir işe başlarsın mesela. Ya bu bana göre değilmiş, ben geri döneyim. En azından bir denedin değil mi? Sana göre olmadığını gördün. Birçok işte ben bunu denedim arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Ya bu cık, hakikaten bana göre değilmiş. En azından denedim. Başarılı olacağımı düşündüm. Bir işe başladım. Yok, bu iş bana göre değil deyip geri bıraktın. Bu seni aslında başarısız bir insan da yapmıyor. Sen sadece o gittiğin yolu beğenmedin. Farklı bir şeyler yapacaksın. Sanat konusunda benim kafam hep öyle çalışıyordu mesela. Bir şekilde ben hani sanatla ilgili bir şey yapayım. Biz iyi bir sanatçı olayım. İnsanların takdirini kazanayım. Hep bu kafadaydım ben. Hayatta başarılı olmak bana yani ileride de getirisi olur. İnsanların takdirini kazanırsan bir şekilde para da elde edersin. Hayatını da yaşarsın, dünyayı da görürsün. Hep bu kafadaydım. Ama yaşadığımız ülkenin aşırı kalitesiz olması da bence insanların başarısını körüklüyor. Öyle ciddi bir sıkıntımız da var. Biz İngiltere, Fransa, Amerika gibi bir ülke değiliz. Bakın mesela ben arkadaşlar ciddi söylüyorum. Oyunculukla ilgilenirdim, o işi de yapardım. Ama hiç cezbetmedi beni be kardeşim ya. Böyle bir sıkıntımız da var bizim işte. Türkiye'de bu sektör beni hiç heyecanlandırmadı. Sanat dediğin seni heyecanlandırmak zorunda. İyi bir iş yapman lazım değil mi başarılı olmak için? O başarıyı tatman için. Ben de öyle bir şey olmadı işte. Gereksiz, kalitesiz bulduğum için hiç bu ülkenin o tarafıyla ilgilenemedim. İyi ki YouTube var, en azından burada bazı şeyleri dile getiriyorum ya. Küçük de olsa bunu bir başarı olarak belki görebilirim ileride. Şu an görmüyorum. Belki ileride görebilirim. Hani bu beni YouTube'da en azından biraz da olsa başarılı yapar. Zamanında burada bir şeyler anlatmışım. Belki insanların işine yaramış. Küçük bir başarılı olabilir. Ama başarısız bir insan olarak tarihe geçeceğimiz çok net bir şekilde belli. Ve bu kötü bir şey değil arkadaşlar. Geçen gün unutulma kaygısı videosunu bir hatırlayın. Ne yaparsanız yapın illaki bir noktada her şey unutulacak. İstediğin kadar başarılı ol, unutulacak. Başarısız olmak bu yüzden bizi rahatsız etmemeli. Çünkü kartlar en başında dağıtılmış arkadaşlar. Dağıtılmış. Anne babalarınız o kartları size dağıtmış ve size nasıl oynanacağını göstermemişler. Bizim asıl sorunumuz bu. İnsanlar niye bu kadar başarısız oluyor? En başında yolu göstermiyorlar ki. Göstermiyorlar. Bakın büyük müzisyenlerin hayatlarına ben çok bakardım. Bu adamlar nasıl müzisyen olmuş falan diye. Genelinin anne babaları da müzisyen oluyor. Hani öyle bir evin içinde büyüyen insanların hayatta başarılı olma ihtimalleri de yüksek oluyor. Tamam, genetik var. Genetik de geçiyor bir şekilde anne babadan, evet. Ama öyle bir ortamda büyüdüğünü düşün. Ne bileyim, bir tiyatrocu ailenin evinde büyüdüğünü düşün. Evin içinde sürekli Shakespeare'in oyunları bilmem neler. Bunları okuyorsun. Üstüne sen de katıyorsun. Böyle insanların hayatta başarılı olma ihtimalleri daha yüksek oluyor.
Bizim gibi varoşlardan çıkan insanlardan yüz kişi olsa belki bunun bir tanesi başarılı olur. Çok tepeye çıkmaz ama belki, ha, o da belki. Yaşadığın şartlar, doğduğun, yetiştiğin aile, senin hayatta başarılı olman için her şeyin perfect ilerlemesi lazım. Ailenden de genetik miras alacaksın. Maddi imkanın da olacak. Ufkunu genişletecek ülkelere de gideceksin. İlber Ortaylı gençlere diyor ya, kafelerde oturmayın, yurt dışına gidin gezin. Herhalde kendi gibi zengin zannediyor birçoğunu da. Ya işte arkadaşlar biraz akıllı olmak lazım. Akıllı dediğimiz insanlar bile bu şekilde konuşuyorsa ne diyeceğiz? Çıkıp şey de diyebilir ya ben hani durumu olan insanlar için. O zaman onu da ekleyeceksin. İnsanlar açlıktan ölüyor bu ülkede. İnsanların başarılı olmak gibi bir kaygısı olmamalı Türkiye'de. Çünkü bu kaygıyı yaşatacak insanlar genelde siz oluyorsunuz. Siz oluyorsunuz. İnsanlar size örnek alıyor, tamam da adamlar iki adım atacak hali yok. Parası yok, mental sağlığı çökmüş. Bu insanlar zaten başarısızlık duygusuyla depresyona giriyorlar. Mutsuz oluyorlar. Ve siz gidip onlara neler söylüyorsunuz ya? Herkes sizin gibi imkanlara sahip değil. Türkiye'deki hangi genç başarılı olmak için şu anda o hevesle yanıp tutuşuyor? Hiçbiri. Millet karnını doyurmanın peşinde. Ben de diyorum ki ne arkadaşlar, size verilen hayat kısıtlı, başarısız olmak o kadar da kötü bir şey değil. Sizi strese sokmasın. Size verilen hayat standartları belli. Yapabileceklerinizin bir noktası var. Hani ileri gidemiyorsun zaten. Çok ciddi sıkıntılar da yaratabilirler. Evet. Sen bir iş yapacağın zaman elli kişi ayağından ellerinden tutuyor yapma diye. Sen ona rağmen yapıyorsan zaten yine başarılı olma ihtimali çok düşük de. Yapmana rağmen yine bırakmıyorlar. Ya böyle adamlar da çıkıp abuk sabuk konuşuyor işte. Millet niye dünyayı gezmiyor? Lan millet dışarıda yemek yiyemiyor. Ne dünyayı gezmesi? Ne başarılı olması? Başarılı olmakla ilgili bir video çekseler ben dalga geçerim ha onlarla. Şu şu şunları yaparsanız sıraladıkları şeylere bakacaksınız arkadaşlar. Avrupa'da bir üniversite. Birçok ülkeyi gezeceksiniz, arkadaş edineceksiniz, göreceksiniz, okuyacaksınız. Bir şeyler yazacaksınız. Lan bunları yapabilesi, bu ülkede birçok insan belki yapabilir. Belki gençler arasında var öyle dinamik insanlar. Ama o imkan verilmedikten sonra ne yapacaklar? Parasız insanı kim ne yapsın ya? Hayatta başarılı olacaksak en başında o zemini oluşturacak olanlar sizsiniz. Ama siz sadece konuşuyorsunuz. Ulan ben de burada konuşuyorum. Konuşmak neye yarıyor? Bu videoya denk gelecekler söylesinler. Siz zannediyor musunuz ki ben YouTube'da burada konuşuyorum da bir şeyler değişiyor? Hayır. Sadece derdimizi, sorunumuzu anlatıyorum. Şu şu sebepten bu haldeyiz. Şu sebepten dolayı başarısız olsak da çok umursamamalıyız. Yani yapacaklarımız belli. Ben kalkıp da filozof, bilim adamı, mucit olmayacağım arkadaşlar. Bunu zaten bilincindeyim. Ben zaten başarısız olmuş bir insanım hayatta. Başarılı bir insan olsam şu an bu videoyu çekmezdim.
Çünkü güzel bir hayatım olurdu, iyi bir yerde olurdum. Avrupa'da pat diye doğan bir insanın başarılı olma ihtimaliyle bizim başarılı olma ihtimalimiz arasında dağlar kadar fark var. Onlar hayata bir baya baya önde başlıyorlar şimdi, rakamı bile söyleyemedim. Biz eksilerde başlıyoruz arkadaşlar, eksilerde. Herkes karnını doyurmanın peşinde. on sekiz yirmi yaşında genç yetmiş yaşındaki adam gibi düşünüyor. Emeklilik hayali kuran insanlar var ya. Sigortalı bir işe girelim de emekli olalım. Ulan ne başarısı, ben ne anlatıyorum burada? Başarısız olmayı bu millet zaten kabul etmiş. Ne başarısı? Millet karnını doyurmak için yaşıyor. Başarı maşarı bunlar yok ortada. Bir şeyler icat edelim, bilim adım yok bunlar. Biz zaten en başında pes etmişiz. Sizin gibi insanlar yüzünden işte. Sizin gibi. Her boku biliyorsunuz madem ama iki laf etmiyorsunuz değil mi? Hep yuvarlak konuşuyorsunuz. Birçok profesör de öyle zaten. Hani aydın diyebileceğimiz insanlar da öyle. Sanat sepet tayfanın zaten umrunda değil. Onlar kendini başarılı görüyor ha arkadaşlar. Adam bir oyunculuk yapıyor. üç beş tane dizide oynuyor. Zannediyor ki bir şeyler başarmış. Başarmadın. Yok. Senin yaptığın sıradan bir iş. Senin yaptığının on katını ben yaparım zaten. Ve kendimi başarılı olarak da görmem. Ben bir bilim adamı değilim. Adam gibi bir şeyler bulup da insanlığa faydalı. Bunlar seni başarılı yapar. Bunlar. Bunları hiç yapamayacağım için ben veya büyük çoğunluğunuz başarısız olmakta bir sorun görmüyorum. Çünkü biz burada doğduk arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar tamam bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, yapacağız da ama bu fikir istiyorum ki sizi bu kadar rahatsız etmesin. Genetik şansın ne kadar önemli olduğunu bilmek lazım. Her insanın zekası bile bir değildir. Birçok insanın kafası birçok şeye basmaz. Bazı insan bakıyorsun matematiğe çok aşina. Hani senin anlamayacağın birçok şeyi öğreniyor ama aşırı basit bir şeyi kavrayamıyor. Hani bu tamamıyla tesadüf eseri bir zihnine bir yerine bir kod giriliyor kardeşim. Onu düzgün kullanırsan başarılı olma ihtimalin oluyor. Büyük çoğunluğu bunu yapamadığı için doğal seçilim gibi işte birkaç tane kazanan oluyor, bir sürü kaybeden. Spermlerin yumurtaya değmesi gibi değil mi? Trilyonlarca sperm boşa gidiyor, bir iki tanesi çalışıyor. Hani hep bu gözle bakıyorum aslında ben. Zaten o küçücük miktar var ya, o insanlar sayesinde şu an insanlıkta bir noktaya gelmiş durumda. Einstein'a bakıyorsun mesela, var mı onun gibi birisi? Yok. Tesadüf. Bir şekilde o deha verilmiş, onu kullanmış, başarılı olmuş ve hala insanlar da ondan örnek alıyordu. Hala da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Maalesef biz öyle olmayacağız. Bu durum rahatsız etmesini istiyorum size.
Kalıcı bir şeyler yapma fikri var evet ama rahatsız etmesin. Sizin elinizde olan bir şey değil. Her insana aynı imkan verilmiyor. Aynı zeka verilmiyor. Bu yüzden kendimizi yıpratmamızın çok da bir anlamı olduğunu görmüyorum ben. Eskiden kendime çok işkence ederdim ama bir şeyler yapmam lazım diye. Hani o suçluluk psikolojisi şu an hepinizde var. Videoyu zaten o yüzden çekiyorum ben. Başarısız olduğunuz için aşırı mutsuz oluyorsunuz. Ulan herkes birileri, hep o kafa var değil mi? Herkes bir şeyler yapıyor, ben yapamıyorum. Hayır arkadaşlar. Herkes dediğiniz insanlar da bir bok yapmıyor. Sadece kendilerini kandırıyorlar. Bir insanın iyi bir üniversiteye gitmesi, iyi bir ailede doğması, bunlar sadece onu şanslı yapıyor, başarılı yapmıyor. Şöyle bir örnek vereyim. Daha önce de vermiştim ben. Bir ara hangi ülkeydi bilmiyorum. Yine Orta Doğu'da bir ülkeydi. Orta Doğu diyoruz da hani biz de burada yaşıyoruz. Aklı başında insanlar tabii ki çıkıyordur. Bir otobüsü bombalamışlardı. yetmiş tane çocuk mu ne ölmüştü arkadaşlar? Ben o haberi hatırlıyorum. yedi sekiz yıl önceydi galiba. Donald Trump döneminde mi önce mi bilmiyorum. Millet bayağı konuşmuştu. Lan dedim ki ben de. Belki o çocukların arasında bile ne bileyim başarılı insanlar çıkacaktı ama yaşama fırsatı bile verilmedi onlara. Hayatta şanslı olmak lazım. Şans başarıyı yaratıyor. Sen istediğin kadar dahi ol. Seni pat diye yok ediyorlarsa, o potansiyeli kullanamıyorsan şans faktörü daha yüksek işte arkadaşlar. Bir noktada onu düşünüyordum ben. Hayatta öncelikle şanslı olmak lazım. Pat diye nerede doğuyorsun o çok önemli. Doğduğun yer inanılmaz önemli. Zaman geçtikçe bunun daha da çok farkına varıyorsun. Bir insanın doğduğu yer onun bütün hayatını belirliyor ya. Bütün hayatını. Hayatta başarılı olacaksın mı, olmayacaksın mı, kimle tanışacaksın, her şeyin nerede doğduğuna göre belli oluyor. Bakın biz burada doğduk değil mi? Büyük çoğunluğunuz hani öyle ot gibi yaşıyoruz. Niye? E burada doğduk kardeşim. Bir de temiz, dürüst bir insansan herkes senin ağzına tükürüyor. Farklı bir yerde doğmuş ol. Belki ne bileyim Avrupa'nın güzel bir ülkesinde güzel bir üniversiteye gitmiştin. İyi bir kızla tanışmıştın veya bir erkekle tanışmıştın. Hayatını onunla geçirirken beraber iyi işler de yapıyorsunuz. Belki tiyatroyla ilgilendin, belki bilim adamı oldun. Her şey olabilir. Çünkü orada doğdun. Senin yaşadığın ülkede ne var ya? Hiçbir şey yok. Sadece Türkiye'de değil, bizim gibi ülkelerde hiçbir şey yok. Anca başkalarına özeniyoruz. Avrupa'dır, Amerika'dır. Zaten dilimize pelesenk olmuş ya, sürekli onlarla ilgili konuşuyoruz. E her şey onlarda çünkü. Zenginin malı züğürtün çenesini yorar misali değil mi? Bizde hiçbir şey olmadığı için sürekli onların yaptıklarını konuşuyoruz. Bizde bir şey yok çünkü. Başarısız insanlarız ve bunda bir sorun da görmüyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü bunu düşündükçe daha da strese girersiniz. Sizi depresyona sokan en büyük sebep hayatta bir şey yapmıyoruz düşüncesi.
Yaşayamıyoruz düşüncesi. Tamam, insani ihtiyaçlar bir şekilde onlar da hadi giderildi diyelim. Ama bu başarısızlık duygusu hayatta önemli bir şeyler yapma ihtiyacını bizden aldılar zaten. En başında bizden bunu aldılar. En başında bize bunu vermediler. Rezillik içinde yaşayın dediler. Sürünün dediler. Biz de onlara uyduk, evet. Sürünmeye de devam ediyoruz. Sonra da diyorlar ki bu ülke niye ileri git? Niye gitsin ki? Neden bu ülkede bir şeyler düzgün olsun? Neden? İnsanlar başarısızlığa alışmak zorunda. Türkiye'de bu topraklarda bu fikirle ilerlemek zorundayız. Başarılı olamadın mı hayatta? Bu senin canını sıkmasın. Zaten kimse olamıyor. Olanları da aşağı çekiyoruz. Umurumda da değil bu arada arkadaşlar. Eskiden çok takılırdım. Bakın artık milliyetçilik bile umurumda değil. Milli günler bile umurumda değil. Çünkü artık ülkesini sevmeyen bir adama dönüştürdüler beni. Olmuyor. Madem ki bu fikri benden aldınız, hani ülkesini sevmeyen, milli duyguları yok olmuş, idealizm duygusu yok olmuş bir insana çevirdiniz beni. Neden başarılı olmak umurumda olsun ki? Başarılı olursam bu ülkede bu millete fayda sağlamış olacağım. Bakın onu bile istemeyecek hale geldim. Beni o hale getirdiler, o psikolojiye soktular. Hoşuma gitmiyor. Hoşuma gitmiyor kardeşim. Elin gavuru diyoruz değil mi? Kafir gavur diyorlar. Şu an ben bu videoyu burada çekiyorum ya. Kullandığım kamera, mikrofon. Ulan YouTube'un kendisi bile onların. Hani bu imkanı onlar veriyor. Bizim ülkeye kalsa yayıncılık diye bir şey yok ki. Bizim platformumuz yok çünkü. Hiçbir şeyimiz yok. Hani burada konuşuyorum, bunları yapmamın sebebi bile onlar. Onların başarısı. Bizim başarımız değil. Benim burada konuşmam beni başarılı yapmıyor. Biz hazıra konmuşuz gibi oluyor. Hiçbir şey yaptığımız yok çünkü. Bırakmadılar. O yüzden kendinizi kötü hissetmeyin. Sizden öncekilerin pisliğini temizlemek zorunda da değilsiniz. Gençlere de bunu söyleyeyim, bu da kayıtlı kalsın. Genelde böyle bazı oluşumlar sizden hani milli duygularımız var, milliyetçiyiz, mücadele edeceğiz. Geçmişte insanlar nasıl mücadele etti? Geçmişte mücadele edenler oldu da büyük çoğunluğu senin geleceğini yedi. Düşün demediler lan gelecekte bizim çocuklarımız, torunlarımız yaşayacak, iyi bir ülke bırakalım. Hayır. Onlar da dürüst, onurlu bir insan olmayı bilmiyorlar mıydı? İsteseler olabilirlerdi öyle insanlar ama olmadılar. Şu an istiyorlar ki milli duygularınız olsun. Gençlerden bir de bunu istiyorlar. Lan gençlerin ağzına sıçmışsınız. Gençlerde hal mi kalmış? Bir de her şeyi onlardan istiyorlar. Bu topraklarda bir şekilde bir hüküm süreceğiz. Bir şekilde bu ülkeyi ayaklandıracağız. Ülke içinde bulunduğu durumdan çıkacak. Bu gençlerin sorunu değil. Ama geçmişte yaşananların, yani geçmişte yaşayan ana babalar, dedeler, bilmem neler, onların yediği haltların cezasını gençler temizlemek zorunda değil. Çünkü gençler başarılı olmak istiyordu. Siz o başarıyı onların elinden aldınız. Başarısız olmakta hiçbir sorun yok. Bunu görsünler sadece.
Başarısız olmakta hiçbir sorun yok. Çünkü sizin suçunuz değil kardeşim. Sizden önceki nesillerin suçu. Sizi bu hale onlar getirdiler. Onlardan nefret etmeye bile hakkınız var. Gidip küfür edin, dalın falan demiyorum. Sadece sevmek zorunda değilsiniz. Bugün başarısız olduğunuz için onlardan nefret edebilirsiniz. Evet, ama bir taraftan kendimizi de üzmeyelim. Bize verilen hayat bu çünkü. En kötü şartlarda rezil bir coğrafyada doğduk. Bir şekilde bu hayatı sürdürmeye çalışıyoruz. Gidebileceğimiz yere kadar gidelim. Hiçbir zaman pes etmeyelim. Bir şeyler yapalım. Ama başarılı olmayı da en tepeye koymakta bir mana göremiyorum artık ben. Bilemiyorum arkadaşlar. Herkesin başarı anlayışı farklıdır. Siz bu konuda ne düşünürsünüz bilmiyorum. Benim için öyle çok da strese girilebilecek, peşinden koşabileceğim hayat memat meselesi falan değil. Ben sadece sıradan bir hayat yaşıyorum. Belki yurt dışına bir şekilde giderim. Orada da sıradan hayat yaşayacağım. Çünkü depresyondur, hevesimizin kırılması, o zekanın bir şekilde burada körelmesi, öyle bir durum da var arkadaşlar. Bizim etrafımızda entelektüel birikimi olan insanlar da yok. Avrupa'da yetişen, benim yaşıma gelen bir genç benden kat kat daha bilgilidir. Çünkü sadece kendi araştırıp okuyup öğrenmiyor. Onun etrafında da onun gibi insanlar var. Başkalarından da birçok şey öğrenirsin. Bizde öyle bir durum yok işte. Biz yalnız başımıza kaldığımız için kimseden bir şey de öğrenmedik. Hani hep eksilerdeyiz arkadaşlar. Kötü sebepleri saymakla bitmez. Demek istediğim bu videoda sadece bu. Başarısız olmak sizin suçunuz değil. Kendinizi bu konuda suçlu hissetmeyin. Ben sadece bunu söylemek istedim. O kadar da kendimizi yerden yere atmayalım yani. Elimizden geleni yapalım. O kadar da yerden yere atmayalım. Birçok insan zaten hayatta başarılı olmadan ölüp gidecek. Maalesef bunu bir taraftan da kabul etmek lazım. Umarım onlardan biri olmayız. Umarım istediğiniz en azından bazı şeyleri yapabilirsiniz. Onun için de buradan gitmek zorundasınız arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. O artık kesin. O artık kesin. Kimsenin umurunda değil çünkü. Başarılı olacaksanız buradan gitmek zorundasınız. Umarım bir gün istediğiniz bir yere gidip de adam gibi işler yapabileceğiniz ve mutlu olabileceğiniz bir noktaya gelebilirsiniz. Kendim için de bunu söylüyorum arkadaşlar. Videonun altına yorumlarınızı yazın. Siz hayatta başarılı olmayı nasıl görüyorsunuz? Başarısız olduğunuz için mi bütün mutsuzluğunuz, yoksa bambaşka sebepler de mi var? Videoyu beğenip isterseniz kesit olarak da paylaşın. Anne babalar görürse bu videoyu muhtemelen büyük çoğunluğu kızar değil mi? Ne yani? Bizim nesil yüzünden mi şimdi çocuklar, gençler bu kadar rezil yaşıyor? Evet. Evet kardeşim. Sizin akılsızlığınız yüzünden şu an çocuklarınız, torunlarınız rezil yaşıyor. Mutlu olun. Olmuyor musunuz? Çenenizi kapatın bari. Çocuklara laf sokmayın. Tek dileğim bu. Ama yapmayacaksınız değil mi? Gerek yok çünkü. Siz hep bu kafayla ilerlediniz. Ölene kadar da bu kafayla ilerleyeceksiniz. Size de kolay gelsin. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.